Tüpraş ile Batman Üniversitesi arasındaki işbirliği projelerinden bir tanesi olan Temel Rafinericilik Staj Programı ile meslek yüksekokulu öğrencilerimiz hem rafineride staj yapma olanağı buldular hem de okulda öğrendikleri teorik bilgileri saha uygulamalarıyla birleştirerek sektöre ve sanayiye daha donanımlı, daha bilinçli bir giriş yaptılar.
Batman Üniversitesi olarak TÜPRAŞ'la geliştirmiş olduğumuz Batman Üniversitesi Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu öğrencilerimizin stajına yönelik bir uygulamayı birlikte hayata geçiriyor olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Bu şekilde öğrencilerimiz profesyonel iş hayatına atılabilme, buradaki tecrübelerini artırabilme yolunda önemli adımlar atıyorlar.